Buradaki üniversiteyi kurmuş olduğumuz tesiste sürekli akış, bıçaklı sürekli akışımız. Bunun yanında özel üretim kasalarımız var. Kenarlarından rahatlıkla açılıp her bir tarafı çıkabiliyor bu kasaların. Bu da içi izolasyonla beraber döşenmiş 1.3 metreküplük bir yaşam kasası. Yine bunda solucanlarınıza bakabilirsiniz. Bu şekilde 6 tane var burada. Bu da tambur eleğimiz. Solucan ayıklama özelliklidir. Tamburu var. Atılan gübre elenir. Elenen gübre aşağıya düşer. Elenmeyen kısım dışarıya düşer. Savrulma yöntemiyle de solucanlarınız buradan ayıklanır. Buraya bir kasa koyarsanız kasanın içerisine solucanlarınızı biriktirir. Daha sonra o solucanları alıp sisteminize atabilirsiniz. Bu da standart kırıcımız. Mama hazırlamada kullanılır ve çıkan solucan gübresini de bunda parçalayabilir. Paketleme öncesinde veya eleme öncesinde rahatlık sağlar. Kırıcımızın iki farklı eleği vardır altında. İnce ve kalın gözenekli. Kalın gözenekli elekte mama hazırlamak için kullanırsınız. İnce gözenekli elekte de çıkan solucan gübresini parçalarsınız. Taş ayıklama bölmesi vardır burada. Buradaki kolçağını geri çekip sistemin içerisine yanlışlıkla da olsa taş atsanız bıçağına ve eleğine zarar vermeden taş ayıklama bölmesinden onu dışarıya atar. Buraya bir tane kova koyarsınız. Taşlarınızı veya kırılmayan ürünleri buradaki kovanın içerisinde birikir. Dışarıya atarsınız. Onlar posa olmuş oluyor.
Merhabalar, kolay gelsin.
O şekilde.
Ahmet Bey.
Benim. Merhabalar.